Değerli izleyenler, Ülke T V ekranlarına hoş geldiniz. Tarihi anlara şahitlik ettiğimiz bir yayın aslında aynı zamanda. Biliyorsunuz ki terörsüz Türkiye sürecinde tarihi bir adım atılıyor. P K K'lı ilk grup bugün Irak'ın Süleymaniye kırsalında silah bırakıyor. Bu süreçte neler yaşanacak? Detayları İstanbul Arel Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Uğur Özgöker'le konuşacağız. Aynı zamanda başka konuklarımız da olacak. Sayın Özgöker, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ebrar Hanım.
Şimdi biliyorsunuz ki hocam geçtiğimiz dakikalarda ilk terör örgütü P K K'lı grubun silah bıraktığını söylemiştik. Hatta bırakıyor demiştik. Şimdi o anlara ilişkin görüntüler de ilerleyen zamanlarda gelecek. Ancak tabii ki ben bu zamana kadar gelen süreci sizinle bir konuşmak istiyorum. Özellikle geçtiğimiz dakikalarda grubun silah bıraktığını ve silahlarının da yakıldığına ilişkin bir bilgi var.
Evet.
Şimdi siz buna ilişkin neler söylersiniz öncelikle?
Evet. Şimdi tabii bu dünden bugüne olan bir günlük bir iş değil. Bu belki yaklaşık bir senedir süren, aslında daha önce de belki istihbarat teşkilatları tarafından de zaman zaman devam eden bir sürecin başarılı, hayırlı bir sonucu bugünkü. Şimdi e, bizim bildiğimiz, biz e, Ekim başında Sayın Devlet Bahçeli'nin e, demeciyle, yani bu silahlar sussun, efendim işte terörist başı İmralı'daki gitsin DEM Parti ile konuşsun e, ve bu işe bitsin şeyiyle başladığını biliyorduk. Halbuki ondan da önceki bir sürecin e, Türkiye'nin ilk, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk milli teşkilatı olan, ta Osmanlı zamanında kurulmuş ama Osmanlı zamanında da milli olarak, yani İngilizlerin, Fransızların da değil, M A H olaraktan, M E H olaraktan kurulmuş olan Milli İstihbarat Teşkilatımızın dünyadaki en iyi istihbarat teşkilatlarından bir tanesidir. En iyi elemanlar, en iyi donanımlara sahiptir. Onun yaptığı diplomatik faaliyetler yaptı. Hakan Fidan'ın onun e, önce müsteşarı sonra başkanı olmasıyla yapısını da değiştirdi. Hem iç hem dış istihbarat olaraktan çok başarılı M I beş, M I altı gibi bir şekilde yapılandırdığı teşkilat zaten bu görüşmeleri yapmış. Onu da daha yeni yeni öğreniyoruz. Zaten öyle olur. Altyapısı yapılır da sonradan bir takım en üst düzeydeki siyasiler, bakanlar falan söyler. Yani altyapısı hazırlanmış. Artık terör örgütü altyapısını kaybetmişti. Savaşacak, teftiş yapacak durumu yoktu. Uluslararası bağlantılarını kaybetmişti. Türkiye içinde tamamen temizlemiştik. Ama iki tane başarısız, yani birkaç başarısız devlet var Orta Doğu'da. Hemen hemen çoğu da başarısız, yani Sunni devletler, Sykes-Picot'la kurulmuş İngiliz, Fransız emperyalistlerin cetvelle harita üzerinde çizdiği, işte şu toprak senin, bu toprak benim diye kabilelere, aşiretlere göre böyle cetvelle çizilmiş devletçikler. E bunlar kendi topraklarına egemen değil, otoriteleri yok. Onun için buralarda terör örgütleri barınıyor. Yani Ürdün diye bir devlet yoktu ki tarihte.
Şey, bu Hüseyin'in, işte Şerif Hüseyin'in oğluna yer bulunması gerekiyordu. Fransızlara verilen Suriye aynı zamanda bunun büyük oğlu Abdullah'a da vermiş İngilizler. Yani böyle şey gibi, sahtekar müteahhit gibi aynı daireyi on kişiye veren sahtekar müteahhit gibi hem oraya hem oraya vermişler. Ondan sonra Suriyeliler, Fransızlar gelip Suriye'ye çökünce kovdular bunu. Gittiler Ürdün diye bir devlet yarattılar. Şimdi böyle olmayan devletler üzerinden ne yapıyor? Kendi otoritesini sağlayamıyor. Irak'ta otorite yok, Suriye'de otorite yok. Orada ne oluyor? Bataklıklar oluyor. Otoritenin olmadığı yerde başka bir siyasi güç geliyor. İşte terör örgütleri vesaire geliyorlar. Şimdi Türkiye'deki temizledik, bitti. Suriye'de, daha önce Lübnan'da Beka Vadisi, Lübnan'daki artık hükümet tamamen çok zayıf. Türkiye'ye geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza diyor ki önce Allah'a sonra size güveniyoruz. Gelin bize yardım edin. Oradan çıktılar. Biz Suriye'de duruyorlardı. Suriye'de e, Hafız Esad ve oğlu Beşar Esad yüzde dokuzla iktidarda duruyordu. yüzde doksan biri karşısında yüzde dokuzluk Nusayri, tuhaf yani İslamiyet'te de çok alakası olmayan, Müslüman diyorlar da kendilerine, Hristiyanlık şeyi daha yüksek olan bir mezhebin temsilcisi gelip çökmüştü o devlete. Rusya ve e, İran destekliyordu. İran mezhepsel, Rusya da ideolojik olaraktan öyle duruyordu. sekiz Aralık'ta bu devlet, gitti bu terörist yapı. Moskova'ya kaçtılar. Ama hesabını soracağız gene daha. Türkiye'ye yaptığı, Suriye halkına yaptığı hesabı Moskova'ya kaçmakla kurtaramayacak o. Onu da söyleyelim kendisine. E, Beşar Esad'a. E, gidince oradaki şeyi bitti. Oradaki bataklık kuruyacak duruma geldi. Irak'taki merkezi hükümet zaten Türkiye ile gayet iyi. Bir de Kuzey Irak'taki otonom yönetim, Barzani yönetimi gayet iyi. Bir orada bir Talabani yönetim var. Şu anda bugün takasın, yani daha takas diyorum, yani silah bırakmanın yapıldığı yerde teröristleri silah bıraktı Süleymaniye, o Y P G, Talabani'nin yeri. O e, konfor alanını bırakmak istemiyor. Hala ebeleniyor. Onu da ce- cezasını vereceğiz. Az kaldı, o da beklesin. Unutmasın o Talabani'nin babası Türkiye Cumhuriyeti'nin diplomatik pasaportuyla seyahat ediyordu. Kendi ülkesine giremiyordu. Turgut Özal rahmetli Barzani ile Talabani'ye diplomatik pasaport verdi. Bizim pasaportumuzda ancak Amerika'ya, Birleşmiş Milletler'e, Paris'e falan gidebiliyordu. Şimdi bize burada dayılanmasın. Ee, babası şeyde onun cezasını da vereceğiz.
Peki. Hı hı.
O da ayrı mesele. Şimdi e, buradaki olay, Suriye'deki yapı gitti sekiz Aralık'ta. Orası bitti. Irak'taki yapı merkezi hükümet, tam tamamına hakim değil merkezi hükümet ama tamamen Türkiye'ye müzahir bir yönetim. Kuzey Irak'taki müzahir. Dolayısıyla Türkiye'de zaten temizlendi bunlar, Allah'a çok şükür hiç kalmadı. Kuzey Irak ve Suriye'de bataklıkları vardı.
Evet.
Onlar da temizlenecek. Dolayısıyla onların artık silah bırakmaktan teslim olma ya yok olacaklardı Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi. Ya silahlarını gömecekler ya silahlarla birlikte onları gömecektik biz.
Aynen.
Yapacakları bir şey yoktu. Sayın Bahçeli de bu çıkmadı.
Şimdi Sayın Özgöker, yani sizce artık bu süreçten sonra peki ne olacak? Şimdi yavaş yavaş sanıyorum ki aşama aşama artık grup grup silahlar bırakılacak.
Evet.
Irak'tan sonra mı Suriye'de başlanacak silah bırakma, yoksa Suriye'de de yeni bir işte tekrardan bu şekilde bir e, tırnak işareti içerisinde söylüyorum, bir tören görünecek mi? Silah bırakmaya ilişkin yapılacak mı?
Şimdi Suriye'de maalesef hala üçte biri, yüzde otuzu bunların egemenliğinde duruyor. Ama yani şu anda sesleri solukları çıkmıyor. Fakat bu yüzde otuz, yani Fırat'ın doğusundaki bölgede Y P G diyorlar. Onlar Y P G, P K K falan, D E M, hep hepsi aynı şey. Hepsi P K K. Yani P J A K'da desen gene P K K, he, D E M'de desen gene P K K, Y P G'de desen S D G'de desen hepsi aynı şey. Terör örgütü. Adını değiştiriyorlar, değiştiriyorlar.
Hı hı hı.
Yeniden bir şey, sıcak bir şey gibi, yemek gibi koyuyorlar masaya. Biz bunları yemeyiz yani. Ama e, şu anda orada bir sanki dondurulmuş bir durum var gibi. Yani şu anda Suriye'nin, e, eğer Suriye'deki hükümet, yeni hükümetimiz, H T Ş hükümeti gel derse biz gireriz oraya. Zaten gireriz. Yani onda sorun yok. Zaten kuzeyini de kontrol ediyoruz tamamen Suriye'nin. Ama o yüzde otuzluk bölgede, yani Y P G'nin kontrolünde bölgede barajlar var. Orada petrol var.
Evet.
Orada e, çok bitek verimli topraklar var. Ziraat orada yapılıyor. Petrol orada çıkıyor. Su orada. Yani yüzde otuz ama yüzde altmış beş ekonomisi orada. Şu anda merkezi hükümet tam hakim değil oraya. Y P G hakim. Amerika çekileceğim dedi. Trump gelir gelmez çekileceğim dedi. Orada iki bin ile altı bin arası değişik. Önce altı yüz dediler. Sonradan Trump yönetiminin Genelkurmay Başkanı itiraf etti. iki bin askerimiz var dedi. Biz biliyoruz ki altı bin Amerikan askeri var ama Biden zamanında gelmiş. Trump bunları çekecek. Yani iki üç ay içinde bu işte bitecek yaz sonuna kadar.